Bugün sizlere nohutlu pırasa yemeği yapacağım. Malzemelerimiz: 1 adet kuru soğan, 3 yemek kaşığı domates sosu, 1 yemek kaşığı biber sosu, 1 yemek kaşığı kuru biber, yarım yemek kaşığı domates salçası, 1 kase haşlanmış nohut, 1 kase pırasa, yarım yemek kaşığı un, 5 yemek kaşığı sıvı yağımı tencereme alıyorum. İnce ince doğradığım soğanımı ilave ediyorum. Soğanım pembeleştikten sonra salçamı ilave ediyorum. Salçamın kokusu çıktıktan sonra sosumu ilave ediyorum. Daha sonra kuru biberimi ilave edip karıştırıyorum. Unumu ilave edip kokusu çıkana dek karıştırıyorum. 3 tatlı kaşığı sıcak suyumu döküp karıştırıyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonra pırasamı, nohudumu ilave edip karıştırıyorum. 2 çay bardağı sıcak suyumu ilave edip karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave edip arada karıştırmak üzere tenceremin kapağını kapatıyorum. Yemeğimin suyu az geldiği için 1 çay bardağı sıcak suyumu ilave edip 5 dakika pişiriyorum. Hepinize afiyet olsun.